Etmezler. Onu bize yar etmezler abi. Oha, 100 lira geldi. Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız. Öptüm bebeğim, vaktin varsa şuna bir bak hele diyor. 100 lira, milyon milyar çüş be abi. Yine zenginleştik abi oturduğumuz yerden.
Daha önce buralarda anlattığım anlatırken yüzümde gülümseme saçan bir anım var. Kendi paramla bizzat gidip aldığım ilk konsolumun anısı. İnsanın ekonomik özgürlüğüne kavuşup da kişisel zevklerine kimseye hesap vermeden ulaşması kadar güzel bir şey yok. Ama bahsettiğim şey harçlıklardan arttırıp biriktirip bir şey almak değil abi. Misal ben PlayStation 2'yi 16 yaşındayken almıştım. Ancak o zamanlar öğrenci olduğum için harçlıklarımdan biriktirip almıştım. Sene 2006 falan. Geç almıştım yani PlayStation 2'yi. Benim konsolla ilk düzgün tanışmam zamanın gerisindeydi. Hatta millet PlayStation 3 gazına gelirken almıştım ben PlayStation 2'yi. God of War'ları, Resident Evil'ları falan oynamış, deli de eğlenmiştim. Geç olmuştu ama eğlenmeme engel olmamıştı bu durum. Ancak asıl tatmini gerçekten çalışıp paramı kazanıp aldığım ilk konsolda yaşamıştım, Xbox 360'da. Kardeşimle ortak almıştık o konsolu. Orada da sene 2010 falan 460 TL'ye almıştık. Yazın çalıştıklarımdan biriktirmiştim.
Aga ya.
Klasik
Bir ara bu işte şey dönemi arkadaşlar. Türkiye'de kendimizi gençler olarak bir Amerikan dizisinde böyle yazın veya hafta sonları çalışarak işte bebek bakarak araba alan çocuklar olur ya. Bir dönem kendimizi öyle hissetmiştik bak. Vallahi bak, ben para biriktirerek harçlığımdan arttırarak bilgisayarıma upgrade yaptığım dönemi hatırlıyorum abi. En son çıkan ekran kartını almıştım. Babam bir gün geldi, dedi ne yapıyorsun? Dedim bilgisayarı upgrade diyorum. Yaklaşma, çok meşakkatli bir işlemdeyim şu anda baba. Lütfen dedim uzak dur yani. Bak bilgisayarı bozarsın, beyni yanar. Bilgisayarın beyni yanar. Dedim manyak bu herhalde falan dedi, gitti. Bilgisayarın beyni yanmasın falan. <laughs> Abi harçlığımdan arttırarak son model ekran kartı almıştım cidden.
part time iş işte yani, öğrenci kafası. Şimdi bu 460 TL'ye Xbox aldığım
Ben her yaz çalışıyordum lan çocukken. Lise dışında. Siz hiç yazın çalışamayan kaç kişi var lan chatte? Ben çalışıyordum abi. Bayağı çıktı lan.
Amına koyayım, bu ne lan?
İş beğenmiyorsunuz amına koyayım amına koyayım.
günleri düşünüyorum da oyuncu olmanın rahat olduğu günlermiş bu günler.
Ben her yaz çalışıyordum vallahi lise dışında.
Sosyal medya aktif olmadığı için oyunları güncel takip etmek gibi bir durum da yok ortada. Tabii ki her ay oyun dergileri alıp oralardan takip ediyoruz ama elimin altında sağlıklı bir internet olmadığı için oynayamadığım oyunların neye benzediğini falan çoğunlukla göremiyorum. Hani bir oyun görürsün canın çeker falan ya, o zaman öyle can çekmesi durumu o kadar yoğun değil. Zaten bu sosyal medyanın hayatımıza girmesi her alanda olduğu gibi oyun alanında da insanı tetiklemeye başladı. Aslında bu açıdan yaptığımız işin sosyal medya üzerinde bir içerik yapmak olması ve insanları imrendirme üzerine kurulu olması biraz iç burkutan cinsten.
Tabi lan biz oyunları arkadaşlarımızdan görürdük.
İşim gereği elime bir sürü teknolojik alet geçiyor ve bunların tanıtımını yapıyorum. Reklam alıyorum işte lan, klasik reklam. Bu bazen bir klavye oluyor, bazen bir notebook oluyor, bazen bir oyun oluyor. Aslında benim gibi bir kanalın alabileceği reklam işleri oluyor. Hatta bak bırakın reklamı, bazen dümdüz bir oyundan bahsediyorum abi.
Kaydır, kaydır gel.
Dümdüz.
Oyunu çok sevmiş oluyorum ve bahsetmek istiyorum. Sabahlara kadar övmek istiyorum. Ancak bazen övdüğüm oyunların pahalı olması durumu canımı sıkıyor.
Kaydır lan.
Acaba diyorum yanlış bir şey mi yapıyorum? Övgü dozajını ayarlamam mı gerekiyor diye kendime soruyorum. İnsanları özendirmek bizim yaptığımız işin doğasında var. Bunu kabul ediyorum.
Ya Enis bırak bu işleri, paranı say lan.
İstemesek bile var bu. Bir oyundan bahsederken sizi soğutabiliyorum, ısındırabiliyorum ve bunu bilerek yapmıyorum abi.
Allah sala mal bu mal. Ya say paranı say oğlum, sana mı kaldı? Bir Jahrein diye bir mal var. Tweet atıyor, neymiş, ekmeğin fiyatı artmış. Sana koyar mı gerizekalı Jahrein? Ben seni gamer zannediyordum. Bu tweetin benim timeline'ımda ne işi var? Sen paranı say. <coughs> Sen amına koyduğum şişkosu. Sen alamıyor mu ekmek? Dolarla kazanmıyor mu? Anasını amını ya.
Kimseyi yönlendirmek gibi bir amacım yok.
Sen say paranı ya.
Sadece övmek ya da gömmek geliyor içimden ve içimden gelenleri paylaşıyorum. Ancak paylaştıktan sonra böyle içimden aşırıya kaçtım mı acaba diye bir düşünce oluşuyor.
Sen para say Enis.
Bu endişe genelde gömdüğüm zamanlarda değil de övdüğüm zamanlarda geçerli oluyor. Birilerinin sırf ben övdüm diye bir oyuna 500 TL verebilme ihtimali beni derinden düşündürüyor. Ancak bu ihtimal var diye de hislerimi saklamak istemiyorum.
Sen para say.
Yani size bir ürünü anlatırken ki burada konumuz olan ürün bir oyun, işte bunu anlatırken çekince yaşıyorum. Ve bu çekince yaşadığım şey, affedersiniz ama bir oyun abi. Oyun lan bu. Araba değil, ev değil, lüks bir tatil değil oğlum, hiçbir şey değil lan, dümdüz oyun.
Aa, sinirlendi.
Lan ben bunu düşünmek zorunda mıyım lan? İnsanlar bir oyun almak için bu kadar düşünmek zorunda mı lan? Kafayı yememe ramak kaldı ya. Bu nedir ya? Bu nedir hacı? Yeni nesil oyunlar geliyor şimdi, bakın PlayStation 5 oyunlarının fiyatı 620 TL olacak.
Ananı sikeyim.
Üstelik bu fiyat iyi bir fiyat lan.
Ananı sikeyim.
Çünkü bu oyunlar Avrupa'da 80 Euro'dan satılıyor. 80 Euro eşit değildir 620 TL. Yani şaka
Sen ona 800 de Enis.
gibi ya. Ben şimdi bu 620 TL'lik oyunları oynayacağım, videosunu çekeceğim ve büyük ihtimalle aralarında beğendiğim oyunlar olacak. Ne diyeceğim?
Sen ona 800 de paranı say.
Oyun çok güzel abi mi diyeceğim? Gidin alın mı diyeceğim? Nasıl diyeceğim lan ben bunu?
Paranı say.
Bu kanalı sadece durumu olan
Oyun oynayamayan keyif çayı içsin lan.
arkadaşlara mı açık tutalım? Burası saçma şey olabilir mi lan?
Abartılı buluyorum.
Oğlum şaka maka oyunculuk bitiyor ha. Ülkemizdeki oyun oynayan kişi sayısı her geçen gün
Bu yaptığın çok yanlış.
Abartıyor abi. Ne var yani? Ben alıyorum oyun, ne var yani? Ülkede oyun alamayan insan mı var? Abartıyor.
artıyor bak, onda hiçbir problem yok. Hakikaten önemli bir olay. Her geçen gün daha da fazla kişi oyunlarla tanışıyor. Ben bu kanalı ilk açtığımda bak ulan bir videom 100.000 kişi izlese harika bir şey olur falan diye düşünüyordum bak. Daha yeni açtığım
Net abartı chat. Şimdi sen mesela ayda 15 tane oyun alamaz mısın tanesi 800 liradan?
Hangi ülke?
Alamaz mısın? Abi benim chat Türkiye işte.
10.000 lira.
Alamaz mısın chat? Bak alırım diyor.
Ben alıyorum. Ben hep 800 liralık alıyorum.
Tamam ben de alıyorum. Ben de hep 800 liralık alıyorum.
50'lik alıyorum.
Aferin chat, tamam. Alamam diyeni banla amına koyayım. Başımızı belaya sokacak piç kuruları. Alırsın değil mi chat? Chat.
Tamam.
Zamanlar. Geçen gün Baldur's Gate 3 videosuna baktım mesela, 300 bin kişiye yakın insan izlemiş ya. Oğlum insanlar ilgi duyuyor, insanlar farklı şeyler keşfetmek istiyor ama durum yok ulan. Ya millet PC alamıyor, ya konsol alamıyor, ya oyunlara para çıkışmıyor. Yok ulan yok. Gençlik oyun oynamak istiyor ama para yetiştirmek mümkün değil. Bak başka bir şeyden bahsedeyim mesela. Ben orijinal oyun konusunda uç yaşayan bir adam değilim. Durumu olan birinin orijinal oyun almasını isterim. Olay herkesin orijinal oyun alması değil abi. Olay durumu olan insanların orijinal oyun alması. Durumu olmayan bir insana orijinal oyun almalısın falan diye baskı yapmak benim için anlamlı bir şey değil. Ama durumu olan insanlar oyunları değerli görmeyebiliyorlar. Yani bir insan gidip bir mekana bir gecede 5000 lira ezerken bir oyuna 300 TL vermeye erindiği zaman problem oluşuyor. Maalesef ülkemizde oyunlar değersiz görülen araçlar. Bu gençlerde olan bir şey değil bu arada. Bu hakikaten bak bizim jenerasyonda olan bir şey. Biz abi çocukluğumuzda, gençliğimizde oyunları hep 2-3 lira vererek aldığımız için, orijinal oyun diye bir kavram olmadığı için o zamanlar bizim iç jenerasyonda kalan insanlar için oyunlar değersiz bir şey olarak kaldı. Yani bir oyun en fazla 5 liradır, 10 liradır falan gibi bir düşünce oluştu bizim jenerasyonda. Bu da çocukluktan kalma bir şey. Bu parasızlıkla alakalı bir durum değil bak. Bu oyuna değer
Bizim orijinale yakın diye bir terim vardı benim çocukluğumda. Orijinale yakın, bak terime bak. Orospu çocuğu alıyordu, daha kaliteli CD'lere basıyordu. Kapağı falan çok orijinal gibi yapıyordu. Üstüne bir de çakma bir bandrol yapıştırıyordu. Abi orijinal değil ama orijinale yakın. O mesela 15 liraydı diğerleri 5 lirayken. Anladın mı? Onu da açıyordun, içinde crack <laughs> vardı amına koyayım. Orijinale yakın bak, bu replika. <laughs> Öyle alıyorduk onları. Oğlum internet mi internet, Steam mitim hiçbir şey yok. Nereden bulacaksın da alacaksın? Bir tane orijinal oyun var. O da D&R'daki Midtown Madness götü kurumuş artık. Toz kaplamış amına koyayım. D&R'da böyle köşede duruyor. Ben Midtown Madness diye. Başka oyun yok ama o da 800 lira falan böyle. O zamanın parasını da 800 lira da hakikaten anasının amı yani. Benim annemin bir aylık maaşı falan olabilir. Böyle duruyor. Beni al. Nasıl alayım seni geri zekalı? 800 lira ne ya? Annemi öldürmem lazım seni almam için. Başka yolu yok bu iş yani. Banka hesaplarına falan <laughs> sızmam lazım. Yok ya, ulaşılabilirlik yoktu o zamanlar. <laughs> İmkansız yani.
vermemekle alakalı bir durum. Neyse ki bizim jenerasyona çok yaygın olan bu durum yeni nesil arkadaşlarla beraber kırıldı.
Al beni.
Oyunların ne kadar olması gerektiğini ve neden bu kadar para istediklerini anlayan bir nesil geldi. Çok da güzel oldu. Peki şimdi ne oldu? Şimdi ne olacak? Oyunlar eşeğin kadar pahalı oldular. <laughs> Tamam, bir oyun değerlidir eyvallah. 10 liraya oyun almak diye bir şey de yoktur. O da eyvallah ama 600 TL nedir abi ya? 500 TL nedir? 400 TL nedir lan, bırak 500'ü. Bunlar normalleşmemesi gereken fiyatlar. Üstelik bu fiyatlar için kızabileceğim bir oyun yapımcısı da yok abi. Ne diyeyim, 1 euro 1 dolar bu raddeye gelmişken yapımcılara ne diyeyim yani? Eskiden 3-5 harçlık biriktirerek aldığımız şeyler şu anda hayal ürünü oldu. Gençlerin hayallerini süsleyen bir durum oldu lan. Oğlum bir insanın hayali çok iyi bir PC almak olabilir. Ancak bir insanın hayali şöyle ya da böyle oyun oynayabilecek bir PC almak olmamalı ya. Eskiden biz mesela çok iyi PC'lerin hayalini kurardık böyle. Ulan inşallah çok iyi PC'miz olur falan diye düşünürdük. Ama normal bilgisayara erişmek o kadar da imkansız bir şey değildi. Tercih meselesiydi. Kimi o parayı vermeyi tercih etmiyordu, kimi ediyordu.
Ben ilk bilgisayarımı hatırlıyorum. Bana derslere çalışmam diye almıyorlardı.
Tamam mı? Babamla gittik bilgisayarcıya. Ben böyle işte şey hesap yapıyorum küçük beynimle. İşte bu biraz pahalıymış, bunu alırız. Babamı bunu almaya ikna edebilirim. Çok da kazıklamamış olurum babacığımı falan diye gittik böyle. Orada böyle şu anki bilgisayarım gibi bilgisayar var. Tamam mı? Şu anki bilgisayarın benim değeri nedir? 30-32 bin lira falan şu anki bilgisayar. Tamam mı? Öyle bir bilgisayar. Hani o dönemin en taşaklı bilgisayarı neyse o böyle koymuşlar zaten. Orada duruyor en başta böyle. Hayvan gibi bir bilgisayar, tamam mı? Ben işte şu öyle olsun, bir böyle olsun. İşte şöyle olsun, böyle olsun falan diye anlatıyorum adama böyle kıvrana kıvrana. <laughs> Babam gördü o bilgisayarı. Bu kaç para dedi. Baktı adam, şu kadar dedi. Tamam onu sar biz gidelim dedi. Ben böyleyim. Onu mu alıyoruz cidden baba? Falan böyle nefesim falan kesildi böyle. Heyecandan altıma sıçacağım amına koyayım. Sar bunu bize <laughs> falan yaptı babam. Ben böyleyim. Arabaya yavaş koyun. Onu <laughs> böyle korktum başına bir şey gelecek yolda diye şey oldum en son hatta. Baba dedim bilgisayarla ben arka koltuğa oturalım sen sür amına koy. <laughs> Kaza yapmayalım sakın falan. Babam da şey modunda böyle. Ne var oğlum ya, alt tarafı bilgisayar aldık amına koyayım falan. Ben böyle bilgisayar sarılarak gittim falan eve yani. O kadar korkuttum. Meğer para değilmiş amına koyayım, ne bileyim ben.
Ben 120 dolara ekran kartı almıştım. 150 liraya almıştım lan. O zaman da öğrenciydim. Hadi PC'yi geçtim, 500 euroluk bir konsol almak bir gencin hayallerini süsleyecek şey olmamalı.
50 liraya hard disk aldıydım.
Bunu gidip alabilmeli. Yani hayali kurulan şeyin bu kadar basit bir obje olması o kadar sinir bozucu ki. Oğlum 500 birim parayla alınacak şey lan bu. Daha bu gençler büyüyecek, işe girecek, hayatını idame ettirecek, üstüne başka şeylerin hayalini kuracak. Kimisi dünyayı gezmenin hayalini kuracak, kimisi araba almanın, kimisi ev almanın. Fakat bunların hayalini kurabilmek bile ütopik geliyor değil mi şimdi düşününce? Düşünün bak, gezmek tozmak hayalin ötesinde bir eylem gibi. 40 yıl düşünsem anlattığım 3 oyundan birinin lüks bir şey olacağı aklıma gelmezdi. Durduk yere genç arkadaşların canını sıkmak istemiyorum ama benim canım sıkılıyor. Açık ve net sıkılıyor. Düşündükçe içim daralıyor ve bahsettiğim tek şey oyun lan. Oyun film gibi, kitap gibi, müzik gibi bir eğlence aracı. Bir de şey var bak, o da sinirlendiriyor, aklıma geldi şimdi. Bu PlayStation 5 ile Xbox Series X'in 8300 TL'lik fiyatını görüp şey diyen var. İyi olmuş, çocuklarımız bu oyun zehrinden uzak dursun. Bak bak lafa bak lafa. <laughs> Sene olmuş 2020. Hala da fikir sahibi olmadığımız konularda zehirmiş bir şeymiş diye yorumlar yapıyoruz. Hala da bu hataya düşüyoruz. Arkadaşlar oyunlar
Bir tanesi şey yazmış altına ya. Bence oyun oynayacağına tüfek geliştirsin, roket geliştirsin. Ya amcık. Bir ülkenin her bireyi tüfek, roket geliştirir. Ya baba roket yaptı falan. Gerizekalı mısın sen yani? Böyle bir şey <laughs> var mı abi? Baba ben uçak taraması yaptım falan. Salak.
Ya bir ülkede kaç kişi roket geliştirebilir ki? Yani bunun bir limiti olması gerekmiyor mu? Böyle bir istihdam mı var yani? Baba garajda çalışıyordum. Müstakil evi var ya. Garajda çalışıyordum. İyon parçalamalı mermi geliştirdim. Mal mısın amına koyayım sen ya? Ne anlatıyorsun yani? Ne alakası var bunun PlayStation'la? Aptal mısın sen yani?
Tehlikeli şeyler değiller. Her gün oturup 3-4 saat TV'ye kilitlenen ebeveynlerin çocuğuyuz biz. Birbirimizi kandırmayalım. Anlamsızca TV başında zaman geçiren ebeveynlerin çocukları olarak bize oyunların kötü olduğu söylendi bugüne kadar. Filmler, diziler ne kadar kötüyse oyunlar da o kadar kötü. Bakın şu konuda yanlış anlaşılmak istemiyorum. Oyunlar da tıpkı film ve diziler
Amcık gibi iş.
Ya bir de arkadaşlar bir üst jenerasyona bazı konularda konuşma hakkı vermeyin. Vermeyin abi. Yani ben mesela size gösterdim 1966 yılının liseden çıkıp memur olma sınavını yayında gösterdim. Bir okulun yarısı erkek yarısı kızdır. Erkek nüfusu 662 ise okulun toplam nüfusu nedir? 8 tane soru var. 8 sorudan birisi bu. Bunu bilerek memur olmuş. Hayatı boyunca 3 tane parmakla geçmiş daktiloya basar gibi F klavyede 2 tane form doldurmuş diye. Ondan sonra gitmiş bir de emeklilikte yaşa takılma yok. 45 yaşında da şey olmuş, emekli olmuş insan gelecek. Burada her sene 6-7 milyon öğrencinin girdiği, bilginin böyle havada dolaştığı dönemde böyle at yarışı gibi yarıştığınız yerde üniversitelere girip mezun olup bir de iş bulamadığınız bir dönemde size diyecek ki bunlar iş beğenmiyor, bunlar oyun oynamasın, bunlar... Ha siktir lan! Ha siktir! Kim veriyor sana bu hakkı? 662 ile 662'yi toplayabildin diye mi? Ha siktir lan! Hadi oradan! Hadi! Hadi oradan boomer. Ne biliyorsun ki? Ne biliyorsun? Ne biliyorsun? Ne biliyorsun ki? Ne biliyorsun bu çocuklar hakkında? Hiçbir şey bilmiyorlar hakkınızda. Hiçbir şey bilmiyorlar. Hakkınızı yedirmeyin çocuklar. Gençler. Hatta yaşıtlarımı, millennial'lara da, Y jenerasyonuna da diyorum. Siktirsinler gitsinler. Bir bok bilmiyorlar sizin yaşadığınız hayatla ilgili. Hiçbir bok bilmiyorlar. Öyle hakkınızı yedirmeyin. Boyun eğmeyin amına koyayım. Siktirsin gitsin. 662 ile 2 ile çarpmış da orada bana memur olmuş da bizim zamanımızda çok acılar çektik biz zar zor memur olduk. Ha, hakikaten çok zor olmuş amına koyayım ya.
Bedel ödedik bedel.
<laughs> Hakikaten çok zor olmuş ama. Siktir git amına koyayım ya.
Bedel ödedik kardeşim.
Böyle bir şey olabilir mi ya? Ezdirmeyin oğlum kendinizi. Sen gireceksin 7 milyon öğrenciyi böyle yumruk dövüşünde 1 ve 1'de alaşağı edeceksin. İşte ilk 50 bine gireceksin böyle doktor olacaksın. Ne oldu? 1000 dolar maaş alıyorum. Ne seni? Hayatımı gömdüm, 1000 dolar maaş alıyorum. 68 yaşımda da emekli olacağım inşallah. Olursam da 3000 lira maaşım var. Anladın mı? Yedirmeyin oğlum kendinizi.
1000 dolar maaş alıyor oğlum doktor şu an. Pardon, 800 dolara düştü şu an doktorun maaşı.
Maaşı, maaşı.
Gözünü seveyim chat. Uzman doktordan bahsediyordum. 800 dolar şu anda pratisyen doktor 800 dolar maaş. Bak ben çocukken şey derlerdi böyle. <laughs> Ben çocukken şey derlerdi. <laughs> Ya cidden bu arada bakın hayal ürünü gibi arkadaşlar. Anlattıkça sinirlerim bozuluyor. Mesela şey denirdi böyle ben çocukken. Rusya'da doktorlar aylık 300 dolar maaş alıyormuş. İşte sonra şeyi duyduk. Kolombiya'da ayda 400 dolara doktorluk. Ben şey diyordum ya. Hassiktir lan, dünyanın hiçbir yerinde doktora 300 dolar maaş veremezsin falan diyordum böyle. Böyle sinirlerim bozuluyordu. Abartıyorlar lan bence, <laughs> imkansız falan diyordum. Ve anladın mı? Gülüyordum yani. Abi doktora 400 dolar veremezsin yani. O adam yani siktir olup gidip başka yerde doktorluk yapamıyor mu abi? 400 dolara kim doktorluk yapar diyordum. Şu an 800 dolar abi. Bence bir araştır Jahrein. <laughs> Bana abartı gelmişti abi. Çocuk kafamla şey demiştim abi, 300-400 dolara kime doktorluk yaptırıyorsun ya? Bu dedim imkansız ya, bu olamaz yani. Demiştim. Oluyor.
Gibi propaganda aracı olarak kullanılırlar. Bizi manipüle ederler, bizi bağımlı hale getirmeye çalışırlar. Bunlar bir teori değil, bir gerçek. Fakat bu gerçek diziler, filmler için de geçerli. Oyunların tek farkı içerisine girmenin daha kolay ve eğlenceli olması. Bu yüzden de bağımlılığı daha kolay tetikliyor.
Evet, benim annemle babam da bütün boş vakitlerinde Yalan Rüzgarı diye bir şey izliyorlardı. O onlara ne kattı? Ay JR böyle yapmış. İşte o onu atlamış, bu bunu sikmiş falan. Ne? Ne oldu? Yalan Rüzgarı ne kattı size? Tutti Frutti izlerlerdi, bizi odaya gönderirlerdi. Ne oldu yani şimdi?
Fakat bu tarz handikaplar olması bu işin bir uyuşturucu yuvası gibi görülmesini doğru kılmıyor.
Sanki de atom parçalıyorlardı boş vakitlerinde. Dallas izlerlerdi.
Filmler ve dizilerde tehlikeli de onları da komple yasaklayalım demiyoruz, değil mi? Buradan ebeveyn olan ve beni izleyen iyi niyetli anne babalara sesleniyorum. Abiler, ablalar, bu iş tamamen denetim işi. Kimse çocuğunun 10 saat oyun oynamasını istemez. Kimse çocuğunun 10 saat YouTube videosu izlemesini de istemez. Kimse çocuğunun 10 saat dizi izlemesini de istemez. Bu olay tamamen denetimle alakalı. Yaş sınırıyla, doğru içeriklere ulaşmakla alakalı. Ve en önemlisi de süreyle alakalı. Artık şu işi çözelim, araştıralım, öğrenelim ya. Lan bilmediğimiz her şey öcü muamelesi yapmayalım ya. Oyunlar başka hiçbir medyumun veremeyeceği şeyleri sunabilen, gelişime katkı sağlayan araçlardır. Ulan hiçbir şeye katkı sağlamasalar bile iyi vakit geçirmeye yarayan araçlardır kardeşim. Bir şey katmasına da gerek yok. İyi bir oyun kaliteli geçirilen eğlenceli bir zaman sunar. Bu kadar basit. Şunun dengesini artık bir kurun ya. Bıktım şunu 10 yıldır anlatmaktan. Konudan konuya sıçradık. Bir de beni ne sinirlendiriyor biliyor musunuz? Bu tarz şeylerin lüks olması gerektiğini düşünen insanlar sinirlendiriyor. Telefon almanın lüks olması gerekliliği. Akıllı telefon lüks bir şey değil abi. Bizde lüks bir şey ama akıllı telefon lüks bir şey değil. Ve bazı insanlar akıllı telefonların bu kadar pahalı olmasını, lüks olmasını, oh iyi olmuş herkes de alamayıversin demesi falan. Abi bu öyle bir şey değil ya. Bu çok normal alabileceğim bir şey. Maksimum 1000 dolarlık parayla alabileceğim bir şey yani. Abi 1000 dolar az değil eyvallah ama <laughs> bizdeki bir 26 bin, 25 bin, 30 bin, 40 bin, 50 bin gibi fiyatlar yok ya. Araba mesela. Ama eskiden hani öğrenci adama böyle alırdık 20-30 bin liralık bir araba. Çocuk öğrencilik vaktinde bilmem ne olsun diye durumu varsa. Şimdi öyle bir şey yok yani. Alamazsın. Hani 20-30 bin liraya ne alıyorsun ya? Ve insanların bunu böyle normal olması gereken bu abi falan. Herkes her şeye erişmemeli. Konsolların pahalı olması iyidir. Oyunlar pahalı olsun. Telefonlar pahalı olsun. Bazen bazı insanları anlayamıyorum. Mesela bu şey gibi. Bir iş yerinde çalıştığınızı düşünün abi. Bir odada A birim çalışanları, bir odada B birim çalışanlar var. İkisi de aynı işi yapıyor. A'daki işçiler 4000 lira alıyor, B'dekiler 3500 lira alıyor. B'dekiler gidip diyor ki onlar niye 4000 alıyor? Onlar da 3500 alsın. Anladın mı? Bunun gibi. Halbuki B'dekiler gidip biz de 4000 almak istiyoruz diyebilirler. Ama önce tersten bakıyor olaya. Kendisinden daha iyi şartlarda birinin olmasını hayal etmek istemiyor yani. Onun da şartlarını aşağı çekmek istiyor. Neden böyle psikoloji var bilmiyorum. Hani kendisini yükseltmek yerine, kendisinin daha yükseği talep etmesi yerine ben daha yükseğini istiyorum. Hani bunu talep etmek, bunun peşinden koşmak yerine telefon ucuzlasın, elektronik eşya ucuzlasın.
Bu ne abi? Enis Kirazoğlu siyaset yapıyor, politika konuşuyor. Ne konuşuyorsun? Oyuncusun sen, oyun anlat. Oyun anlat. Politika konuşuyor, siyaset konuşuyor. Oyun anlat. Oyun anlatsın bu ya. Ben bunu oyun anlatıyor diye geldim. Bu diyor bana daha çok şey iste. Oyun anlat. Enis. Çerisan ne oluyor? Bu ne?
Ben bunun peşinden koşacağım demek yerine ben alamıyorsam daha da pahalı olsun, kimse alamasın kafası çok enteresan bir kafa.
Lanet gelsin ya.
Ne diyeyim arkadaşlar, hayırlısı neyse olsun diyeyim ya. Genç arkadaşlarımıza hayat ve oyunculuk yolunda başarılar diliyorum.
Para say.
Umudu kaybetmeyin abi. Zira para harcamadan sahip olabileceğimiz tek şey o. Bir de açık olun oğlum, kendinizi daraltmayın lan. Böyle bir alana hapsetmeyin böyle. Bir alanda kalmayın, tıkılı kalmayın. Her şey üzerinize geliyormuş gibi olmasın. Şartların boktanlığını dilinize pelesenk etmeyin. Biliyorum şartlar boktan olabiliyor ama elinizden geleni yapın lan. Yapın oğlum, hiçbir şey olmasa da denedim dersiniz. 50 yaşına geldiğiniz zaman ne yaptınız abi siz bugüne kadar, şartlar boktan hiçbir şey yapmadık diyeceğinize şartlar boktandı denedik olmadı dersiniz. Ama olursa o zaman nefis olur. Artık ne olacağı da size kalmış durumda yani. Böyle içimdekileri dökmek istediğim anlamsız bir video yaptım. Kusura bakmayın. Bu tarz videolar önümüzdeki zamanlarda da gelebilir.
Abartıyor gibi geldi bana biraz.
Aklınızda olsun. Çünkü konuşmamız lazım bu konuları. Yani bir şekilde bu fiyatların anlamsızlığı gündemde kalmalı bence. Gündemde kalmalı ki artık yayıncıların kulağına mı gider?
Abartıyor.
Oyun yayıncılarından bahsediyorum. Bir şekilde bu işlerde bir kamuoyu oluşturulur. Daha sağlıklı fiyatlandırmaya mı gidilir? Ne olacak bilmiyorum. Belki üreticiler düşürürler, bir şey olurlar falan ama ya bu fiyatlarla bir sağlıklı oyuncu kültürünün kalması çok zor bir şey. İyice uçmaya başlıyor yani ve bu uçuşu durduracak hiçbir şey de yok şu anda. <sighs> Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ha bir de bak son olarak şunu diyenler de var. Onlar da enteresan kafalar.
Abartıyorsun, süs süs.
O kadar şey varken ülkede oyun mu kaldı geriye diye. Haklısın dostum, çok güzel. O kadar şey varken geriye oyun mu kaldı diye soruyor olman da çok nefis bir şey. Lütfen sen de kafanda gördüğün o diğer problemler ve sorunlar için çalış. Biz de ona destek olmaya çalışalım. Herkes kendi bildiği alanda, kendi ses getirebildiği alanda bir kamuoyu oluşturmaya çalışırsa Çok daha sağlıklı bir sonuç alabiliriz.
Onunu sikiyim.
Hayvan haklarını savunan bir insana gidip de dışarıda kalan aç insanlar var demek gibi bir şey bu.
Oo.
Abi sen de onlar için bir şey yap. Sen de onlar için bir şeyler yapana destek ver. Herkes kendi alanlarında bir şeyler yapsınlar.
Oo.
Niye böyle yardımları kıyaslama çabasına giriyorsunuz ya? Yani çok acayip. Bu dediğim diğer psikoloji işte o dedim ya 3500-4000.
Abo.
O kafa bir şey yani.
Abi bunun adı whataboutism. Whataboutism. Yani o zaman onu ne abi? Oğlum ben <laughs> geçen kurbanda insanları şevk edebilmek için, şevklendirebilmek için dedim ki bu sene dedim kurban maliyeti neyse, değeri neyse Darüşşafaka'ya bağışlıyorum dedim. Bana şöyle mesajlar geldi. Orospu çocuğu Jahrein, Mehmetçik Vakfı'na bağışlasan bir tarafını çıkar değil mi? Senin ananı sikeyim.
He.
Abi Darüşşafaka hani kimsesiz çocuklar falan. Benim istediğim vakfa bağışlamadığın için geber inşallah. Abi o hani ananı sikeyim. Kızılay'a bağışlasan sıkıntı yok yazıyor başta. <laughs> Ne alaka abi?
Bırakalım o zaman abi. Her şeyi bırakalım, hiçbir şey hakkında konuşmayalım. Sokacağım ha. Hadi görüşürüz. Pardon, kusura bakmayın.
Haklı Caho, sus. <laughs> Size mi soracağım lan? Dedim yere bağışlarım lan paramı. Abi çekilişe nasıl katılırım? Ünlem çekilişten gelen linke tıklayarak katılabilirsin abone olduktan sonra. Dumbledore. Merhabalar. Ah link atmasan keşke. Emin
A touch.